Mevlana sevgisi, Mevlana hayranlığı ve etkisi doğuda ve batıda yüzyıllar boyu gücünü hiç yitirmeden devam etmiştir. Onun büyük eseri Mesnevi'nin pek çok tercüme ve şerhleri yapılmıştır. Türk şairleri Mevlana'yı öven yüzlerce şiir yazmışlardır. Bu sevgi diyor, bakın. Bu sevgi diyor. Birinci cümlede bir sevgiden bahsediyor, Mevlana sevgisinden. İkinci cümlede araya Mevlana'nın Mesnevisinin pek çok tercüme ve şerhlerinin yapılmasından bahsediyor. Ve üçüncü cümlede tekrar e, Türk şairlerinin öven şiirler yazmasından bahsedip dördüncü cümlede bu sevgi diyor. Oradaki kopukluğu yakalayalım. Bu sevgi bugün de artarak devam etmektedir. Mevlana yalnız Türk tasavvuf bilginlerini, Türk şairlerini etkilememiş, onun etkisi Türkiye sınırlarını çoktan aşmıştır deniyor. Evet, buna baktığımız zaman da dördüncü cümle birinci cümleden sonra getirilmeli. Getirip okuyalım. Mevlana sevgisi, Mevlana hayranlığı ve etkisi doğuda ve batıda yüzyıllar boyu gücünü hiç yitirmeden devam etmiştir. Bu sevgi bugün de artarak devam etmektedir. Onun büyük eseri Mesnevi'nin pek çok tercüme ve şerhleri yapılmıştır. Türk şairleri Mevlana'yı öven yüzlerce şiir, yani şerhlerinden sonra, tercümelerinden sonra onu öven yüzlerce şiir yazmışlardır. Mevlana yalnız Türk tasavvuf bilginlerini, Türk şairlerini etkilememiş, onun etkisi Türkiye sınırlarını çoktan aşmıştır deniyor. Parçayı bu şekilde düzgün hale getirdik. Evet, soruda ne diyor? Akışı bozulur diyor. Bakın bu soruda enteresan bir özellik var. Akışı bozulur. Demek ki diğerlerinde bozulmayacak. Tasavvuf edebiyatında ve tekke şairlerinde mutlak güzellik ancak Tanrı güzelliğidir. Kendisine aşık olunan Tanrı güzelliği sadece ilahi sevgidir. Bu edebiyattaki şiirlerle ifade edilen her şey Tanrı aşkının, Tanrı sevgisinin sembolüdür. Arkadaşlar dikkat edin, bu üçüncü cümle paragrafın başına gelir mi? Evet. Bu aşkta hiçbir zaman dünyevi aşkın yeri yoktur. Dördüncü cümle paragrafın başına gelir mi? Buna da dikkat edin. Güzellik tasavvufi aşkta ilahi ve soyut bir güzelliktir şeklinde arkadaşlar sınıflandırdık. Cevaba bakacağız. Birinci cümle ile üçüncü cümlenin yeri değiştirilirse. Şimdi başa gelmemesi gereken üçüncü ve dördüncü cümleler vardı. Üçüncü cümleyi başa getiren arkadaşlar sadece A şıkkı. Çünkü bir ile üçün yeri değişince üçüncü cümle birinci cümle olacaktır. Onu bu şekilde inceleyelim bakalım, olmadığını görelim. Bu edebiyattaki şiirlerle ifade edilen her şey Tanrı aşkının, Tanrı sevgisinin sembolüdür. Böyle bir paragraf başlamayacağından bu ifadenin kullanılması, daha doğrusu bu cümlenin yerinin değişmesi anlatımın akışını bozar. Dikkat edin, bu soruda farklılık var. Diğer bütün sorularda akışın düzelmesi için bir çalışmamız olmuştu. Bu soruda ise bozulması için bir gerekçemiz oldu.
Üçüncü soru, hangilerinin yeri değiştirilmelidir diyor. Bakalım. Bütün insanlığın arzusu ve UNESCO'nun kararı ile bin dokuz yüz doksan beş yılı Dünya Hoşgörü Yılı ilan edilmişti. O gün dünyanın her yanında büyük sorunlar yaşanmaktaydı. Bu son derece isabetli bir karardı. Bugün benzer bir uygulamanın bağımlılık yaratan maddeler için dünya genelinde yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bugün madde bağımlılarının hızla çoğaldığı bir dünyada yaşıyoruz ve bir savaştakinden daha fazla kayıp veriyoruz şeklinde parçamız oluşmuş. Hangisinin yeri değişmeli? iki ve üç. Düzelterek okuyalım. Bütün insanlığın arzusu ve UNESCO'nun kararı ile bin dokuz yüz doksan beş yılı Dünya Hoşgörü Yılı ilan edilmişti. Bu son derece isabetli bir karardı. Yani ilan edilmesi son derece isabetli bir karardı ki üçüncü cümle birden sonra gelmeli demişiz. O gün dünyanın her yanında büyük sorunlar yaşanmaktaydı. Bugün benzer bir uygulamanın bağımlılık yaratan maddeler için dünya genelinde yapılması gerektiğini düşünüyorum. Neden düşünüyorum diye de beşinci cümlede yer vermiş. Bu yüzden üç ve ikinin, daha doğrusu iki ile üçün yeri değişmeli. Hangisinin yerini değiştirmek gerekir diyor. Miras, yaşanmışlıklara dayandırılmış bir aile romanıdır. Babanın tüm yakınları Anadolu'daki o ünlü ayaklanmalar öncesi ve sonrasında gelişen olaylar içinde büyük acılara, yıkımlara uğramışlardır. Nihat Behram'ın babasının yaşam öyküsü vardır anlatının odağında. Bakın ikinci cümlede baba diyor, üçüncü cümlede Nihat Behram'ın babası deniyor. Yani birinci, ikinci cümledeki baba nereden geldiği belli değil. Yani konuya direkt olarak girilmiş. Üçüncü cümlede ise bu babanın kim olduğunu öğreniyoruz. Acaba hangisi önce gelmeli? Yaygın kanının tersine saldırıya uğrayan, öldürülen, yok edilen Azeri kökenli bir Türk ailedir. Evlerini, köylerini, hayvanlarını bırakıp aç çıplak kaçıp kurtulmaya çalışmalarıdır bölgede egemen olan düşman kuvvetlerinin elinden şeklinde devam etmiş. Cevabımız da iki ve üç olmalı. Bu şekilde okuyalım. Miras, yaşanmışlıklara dayandırılmış bir aile romanıdır. Nihat Behram'ın babasının yaşam öyküsü vardır anlatının odağında. Babanın tüm yakınları Anadolu'daki o ünlü ayaklanmalar öncesi ve sonrasında gelişen olaylar içinde büyük acılara, yıkımlara uğramışlardır şeklinde Nihat Behram babası ve üçüncü cümlede babası. Evet, az önce dikkatinizi çektiğimiz husus burada karşımıza çıktı. Beşinci sorumuz yer değiştirmelidir diyor yine. Her şey önce kendimizi anlamaktan geçiyor. Maskeler geçicidir ve her dem maskelerin altındaki duygular su üstüne çıkıp yaşananlara hakim olur. Kendini sevmeyen bir başkasına sevgiyle değil, daha çok hastalıklı bir duyguyla yaklaşır. Bu hastalıklı yaklaşım ister aşk, ister sevgi, ister de başka bir maske altında olsun, her zaman karşısındakine zarar verecek bir şekilde ortaya çıkıp kendini gösterir. Kendini anlamak, kendi güzelliğinin ve kusurlarının farkına varıp kendini sevmektir şeklinde parçamız oluştu. Aşktan bahsediyor ve bu hastalıklı yaklaşım diyor. Ve bu hastalıklı yaklaşımın öncesi var mı? Bağlayıcı ögeler, aşk öncesi var mı diye bakmak lazım. Ve iki ve beşin yerini değiştirmek gerekiyor. İnceleyelim.
Neden değiştirdik? İnceliyoruz. Her şey önce kendimizi anlamaktan geçiyor. Kendini anlamak, kendi güzelliğini ve kusurlarının farkına varıp kendini sevmektir. Bakın, kendimizi anlamaktan geçiyordu ve kendini anlamanın ne demek olduğundan bahsediyor. Kendini sevmeyen bir başkasına sevgiyle değil daha çok hastalıklı bir duyguyla yaklaşır. Bu hastalıklı yaklaşım ister aşk, ister sevgi, ister de başka bir maske altında olsun. Evet, zaten üçten sonra dört gelmeli ama biz beşi alıyoruz burada. Peki e, dörtten sonra iki niye gelecek onu inceleyelim. Bu hastalıklı yaklaşım ister aşk, ister sevgi, ister de başka bir maske, maske, maske kavramı burada olsun, her zaman karşısındakine zarar verecek bir şekilde ortaya çıkıp kendini gösterir. Maskeler geçicidir şeklinde orada bağlantıya geçiyor arkadaşlar. Bu yüzden bu cümlenin yeri değişmeli diyoruz. Altıncı soru yine aynı şekilde yeri değişmelidir. İyi niyetli ve yardımsever bir arkadaşımla bir gün ormanda gezinirken kozasından çıkmaya çabalayan bir kelebek gördük. Arkadaşım kelebeğin kozadan çıkma çabalarıyla güçlenip uçuşa hazırlandığını göz ardı etmişti. Direkt bir bağlantı yapmış. Yardımsever arkadaşım hemen kelebeğin imdadına koştu. Aslında olayda kopukluk var. Yani birinci cümlede yakalamışsınızdır. Devam ediyorum. Dikkatlice kozanın liflerini sıyırdı, kozayı araladı ve kelebeğin fazla çabalamadan kozadan çıkmasını sağladı. Ancak kelebek kozadan kolaylıkla çıktıysa da biraz çırpındı ve uçamadı. Kelebek kozanın lifleri arasından sıyrılmakta güçlük yaşıyordu ki bu zaten tamamen alakasız bir cümleymiş gibi duruyor. Gördüğünüz gibi beşinci cümlenin yeri değişmeli. beşinci cümlenin yerini değiştiren bir beş var, dört beş var. dört beş olmayacağına göre cevap bir beş olmalı şeklinde sonuca varabilirsiniz. Değişmiş haliyle bakalım. Kelebek gördük. Kelebek kozanın lifleri arasında sıyrılmakta güçlük yaşıyordu. Yardımsever arkadaşım hemen kelebeğin imdadına koştu. Burada oldu. Dörtten sonra bir okuyayım. Ancak kelebek kozadan kolaylıkla çıktıysa da biraz çırpındı ve uçamadı. Arkadaşım kelebeğin kozadan çıkma çabalarıyla güçlenip uçuşa hazırlandığını göz ardı etmişti şeklinde sonuca bağlamış oldu arkadaşlar. Yedinci soru. Burada da yine dördüncü cümle parçanın giriş cümlesi yapılmalıdır. İkinci cümleyle üçüncü cümlenin yerleri değiştirmelidir şeklinde sonuçlara varılmış. Burada biraz daha cevap şıkları farklı. Dikkatli olun. Dinlemek zihnimizle, bakışlarımızla, bütünüyle konuşan kişide olmak, beden dilimizle ona onu dinlediğimize dair mesajlar iletebilmektir. Dinlerken kulaklarımıza pek az iş düşer. Onların görevi sadece sesi duymaktır. Dinlemek sesleri duymaktan ibaret değildir. Ne yazık ki birçok insan evet seni dinliyorum derken sesini duyuyorum demek istemektedir şeklinde sistemli bir paragraf ve cevabımız da dördüncü cümle parçanın giriş cümlesi yapılmalıdır. Biz o şekilde bir bakalım hemen direkt.
Dinlemek sesleri duymaktan ibaret değildir. Nedir dinlemek? Bak dörtte dinlemenin ne demek olmadığını söylüyor. Ve birinci cümleden sonra da, yani bu dördüncü cümleyi birinci cümle yapınca başına getirince şurada ikinci cümle olacak. İletebilmektir deyip dinlemenin de bize tanımını vermiş, yapmış oluyor arkadaşlar. Sekizinci soru. Akışını bozmaz diyor. Yer değiştirmesi. Burada aynı şekilde. Anadolu'yu gezen, onu duyan ve düşünen kişinin şair olmaması mümkün değildir. Belh şehrinden Karaman'a göç eden ve Selçuklu başkenti Konya'ya yerleşen Mevlana'yı yakan ve pişiren, Anadolu toprağı yüce yürek taşıyan herkesi yakıp pişirmiştir. Nicelerini şair kılmıştır bu topraklar. Aslında bu topraklar Anadolu'dan bahsediyor değil mi? Zaten e, burada e, Konya'dan bahsediyor, Mevlana'dan bahsedip tekrar nicelerini şair kılmıştır bu topraklar demesi gereksiz düşmüştür. Devam edelim. O sebeptendir ki Türk milleti şair millettir. Duygu ve düşüncelerini her zaman en iyi şekilde şiirle ifade etmiştir deniyor. Ve yer değiştirmesi gereken de iki ve üç. Değiştirip okuyalım. Anadolu'yu gezen, onu duyan ve düşünen kişinin şair olmaması mümkün değildir. Nicelerinin şair kılmıştır bu topraklar. Belh şehrindeki Karaman'dan göç, pardon, Belh şehrinden Karaman'a göç eden ve Selçuklu başkenti Konya'ya yerleşen Mevlana'yı yakan ve pişiren, Anadolu toprağı yüce yürek taşıyan herkesi yakıp pişirmiştir. O sebepten, yani yüce yürek taşıyan herkesi yakıp pişirmiştir. O sebeptendir ki şair yetiştirmiştir bu topraklar şeklinde sonuca gidebiliriz. Dokuzuncu soru. Dünyada on binden fazla türü bulunan kaktüsler radyasyondan koruyucu özellikleri olduğu için ev ve iş yerlerinde daha çok görülmeye başlandı. Büyümeye başlayınca bu sayı haftada bire çıkabilir. Hangi sayı? Evet. Nisan ve Mayıs aylarında iki haftada bir üzerlerine su püskürtülmesi gerekir. Susuzluğa uzun süre dayanabilen bu bitkiler en çok büyümeye başladıkları ilkbahar ve yaz aylarında suya ihtiyaç duyar. Bol güneşe ihtiyaç duyan kaktüsler kışın soğukta kalırsa yazın daha fazla çiçek açar şeklinde arkadaşlar. Sıralamayı zaten yakalamışsınızdır. iki ve dördün yeri değişmeli. Değişen haliyle parçayı bir kez daha okuyalım. Dünyada on binden fazla türü bulunan kaktüsler radyasyondan koruyucu özellikleri olduğu için ev ve iş yerlerinde daha çok görülmeye başlandı. Susuzluğa uzun süre dayanabilen bu bitkiler, bakın bu bitkiler en çok büyümeye başladıkları ilkbahar ve yaz aylarında suya ihtiyaç duyar. Nisan ve Mayıs aylarında iki haftada bir üzerlerine su püskürtülmesi gerekir. Büyümeye başlayınca bu sayı haftada bire çıkarılabilir. Yani iki haftada birden haftada bire çıkarılabilir şeklinde bir sıralamayı yakalamışsınızdır arkadaşlar.
Onuncu soru yine aynı şekilde yer değiştirmedir diyor. Büyükşehir bize kiminle birlikte olmamız konusunda bir seçme olanağı vermiyor. Otobüse ya da dolmuşa durakta beklenmiş olanlar kimlerse onlarla biniyorsunuz. Hatta iskelede birbirlerine yol vermeye çalışırken vapuru dakikalarca bekletenler olurdu. Olurdu hatta. Direkt olarak buraya girmesi tuhaf. Bu cümleyi bir kere mimleyelim. Özellikle Boğaz vapurlarında yolcuların birbirlerini tanımaları çok doğaldı. Oysa eskiden İstanbul'da taşıtlara binenler birbirlerini tanırlardı. Evet, bu cümlede biraz değişiklik yapmak gerekecek yeri konusunda. Artık böylelerine rastlamak mümkün değil şeklinde bitirmiş parçayı. Düzeltilmiş hali iki ve dört olmalı. Okuyalım. Büyükşehir bize kiminle birlikte olmamız konusunda bir seçme olanağı vermiyor. Otobüse ya da dolmuşa durakta beklenmiş olanlar kimlerse onlara biniyorsunuz. Oysa eskiden İstanbul'da taşıtlara binenler birbirlerini tanırlardı. Özellikle Boğaz vapurlarında yolcuların birbirlerini tanımaları çok doğaldı. Hatta iskelede birbirlerine yol vermeye çalışırken vapuru dakikalarca bekletenler olurdu. Artık böylelerine rastlamak mümkün değil, bekletenlere rastlamak mümkün değil şeklinde parça birbiriyle uyumlu hale geldi cümleler açısından.